Ee, herkesin, çaresizlerin, dertlilerin, mağdurların, mazlumların umudu haline gelen Türk Salı günü saat on üç otuz Bay Kemal konuşmalarını herkes bekliyor ve üç ay araya tahammülü yok. Bunun için şöyle bir karar aldık. Yarın Erzurum'da, sonra Edirne'de, sonra Yalova'da, sonra Afyon'da, sonra Giresun'da, sonra Sakarya'da, sonra Elazığ'da ve en son Tokat'ta her salı bir buçukta Bay Kemal konuşacak Erdoğan. Sen çatlasan da, patlasan da, hoplasan da, zıplasan da Türkiye'nin muhtelif yerlerinde doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine Bay Kemal konuşmaya devam edecek. Bay Kemal konuşacak, Bay Kemal seni sıkıştıracak. Sen de paşa paşa kullandığın devletin imkanlarıyla bazı şeyleri yapacaksın. Bir de keşke zamanında yapsan. Bir de biz az yapıyorduk da bizden öğrenip çalmışlar demesin. Çok ayıp. Çok ayıp. Yalan söylemek bir cumhurbaşkanına yakışmaz. Taşerona kadroyu sen çalışıyor muydun? Bay Kemal söylediği zaman parayı nereden bulacağız dedin, yaptın. Emekliye iki bayram ikramiye çalışıyor muydun? Alay ettin bir de ya. Bay Kemal söyledi, yaptın. Asgari ücret. Dilimizde tüy bitti. Yaptın. Kısmen de olsa yeterli bulmamız mümkün değil. üç bin altı yüz kere üç bin altı yüz dedi Bay Kemal Erdoğan. üç bin altı yüz kere. Yaptın paşa paşa. Kredi Yurtlar Kurumu borçları. Neymiş duymuşuz da. Ya Allah'tan kork ya. Benim ve diğer arkadaşlarımın bu konuda meclise verdiği teklifler, araştırma önergelerini böyle buraya getirsek şu, bu kürsüyü geçer yüksekliği. Yaptın, yapacaksın. Cumhuriyet Halk Partisi toplumun sıkıntı çeken bütün kesimlerinin sorunlarıyla ilgili çözüm önerilerini sana paketleyip önüne koyuyor. Proje bizim, devleti şimdilik sen yönettiğin için paşa paşa yapacaksın. Bak paşa paşa yapacağım bir şey daha söyleyeyim sana. E Y T Erdoğan. Paşa paşa. Tıpış tıpış E Y T sorununu sen çözdün çözdün. Çözmezsen bizim Türkiye'ye bizim borcumuz, sözümüz, biz zaten en geç on ay sonra çözmüş olacağız. Bir şey daha söyleyeyim. <clears throat> Atanmayan, atanamayan demiyorum. Atanmayan öğretmenlerle ilgili yirmi yıl önce verdiğin sözler var. Sakarya'da, İzmir'de, Ankara'da, Antep'te Erdoğan. Şimdi bir atasözü söyleyeceğim, olmayacak, canın sıkılacak. Sözü verdin, gereğini yap. Sen dedin bizim iktidarımıza atanmayan öğretmen kavramı kalkacak dedin Erdoğan. Biz kaldıracağız. Biz kaldıracağız. Tabii sistemi de düzenleyeceğiz.
Yani ihtiyaç fazlası öğretmen üretimini, yani arz talep dengesini de bir şekilde sağlamamız lazım. Ve ziraat mühendislerini unuttuk ya. Gıda mühendislerini unuttuk kardeşim. Bunlar on beş yıldır da atanmayan öğretmen kavramı yokken bu ülkede atanmayan ziraat mühendisi, gıda mühendisi kavramı vardı ya. Nerede bunlar? Köyleri boşaltıyoruz. Niye her köyde bir mühendis, ziraat mühendisi ya da veteriner, niye her köyde bir öğretmen olmasın, bir öğrenci bile olsa? Bir dönüm tarla bile ekilip biçilse, ahırda iki tane inek, iki tane öküz olsa bile. Türkiye ekonomisi böyle ayağa kalkar Erdoğan. Ve biz e, bu çalışmalarımızı sadece grup toplantısı değil, gittiğimiz illerde karış karış, sokak sokak, mahalle mahalle, yerine göre köy köy, kasaba kasaba vatandaşla da hemhal olacağız. Artık fiyatları değil, sebepleri konuşacağız. Çözümleri konuşacağız. Ve bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi etkili, sonuç odaklı ve elbette yapıcı muhalefetine hiç kimsenin şüphesi olmasın devam edecek. İki tane derdimiz var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin derdine. İki tane derdi var. Biri şu. Devleti devlet yapan üç unsur var. Üç. Dört yok. Baktığın zaman bir kurum, yani bir devlet görmek istiyorsan onu üç şey lazım. Ahlak, adalet, liyakat. Maalesef kadim devletimizde bu üçü de yok. Millete de üç şey lazım. Huzur, refah, mutluluk. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin derdi bu. Başka bir derdi yok. Ama ama <clears throat> Bekir Bozdağ'la Numan Kurtulmuş demiş ki, bunlar diyorlar ki, hani eksik söylemeyeyim diye şuradan bakarak söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan gitsin de nasıl giderse gitsin. Tek dertleri bu, bir tane projeleri yok. Ayıp Bekir Bey, ayıp. Taşeron, emekliye iki bayram ikramiyesi, asgari ücret, elektrik faturalarından T R T payının kalkması, üç bin altı yüz, K Y K, bunlar aile sigortası. Bak bir hırsızlık söyleyeyim ben size. Proje hırsızlığı. Sayın Genel Başkanımızın dilinde tüy bitti. on senedir. Bize hepimize der ki çocuklar gittiğiniz her yerde aile sigortası, aile destekleri sigortası. S G K ile ilişkisi olan olmayan her eve belli bir standartta ücret girecek kardeşim, girecek. Şimdi bunu on yıldır söylüyoruz. Hatta <coughs> iki bin on beş ve iki bin on sekiz seçimlerinde ana şeyimiz buydu. Seçim e, beyannamemizin ana omurgası aile sigortasıydı. Çok şükür. Aslında bazen de seviniyorum. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun aile sigortası projesini AK Parti almış, adını değiştirmiş, aile destekleri programı yapmış. Olsun, olsun. Çalışıyorlar. Bakayım ortaya ne çıkacak? Merak ediyorum. Ama aslı varken taklidi çok hayır getirmez. Projenin asıl sahibinin bu projeyi hayata geçirmesi halinde Türkiye'de gerçekten biraz önce söylediğim milletin huzuru, refahı, mutluluğu yerine gelecek. Numan Bey'e bir şey söyleyeyim. Numan Bey, Bizim en büyük projemizi burada açıklıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük projesini açıklıyorum. Bizim en büyük projemiz tek adam rejimine son vermek kardeşim. Oldu mu? En büyük projemiz bu. Başka projelerimiz de var. Söyleyeyim bir iki tane. Devleti biraz önce söylediğim ahlak, adalet ve liyakatla buluşturmak. Devlette kurul kalmadı, kurum kalmadı, kural kalmadı, kadro kalmadı. Kadroların yüzde sekseni liyakatsız, ehliyetsiz, o görevin gerektirdiği niteliklerden yoksun, biat, itaat kavram ve kültürüne göre yerleştirilmiş ak kadrolar. Ak kötü bir şey değil. Süt de ak. Süt de ak. Ama kafa başka. Kurul, kurum kalmadı. Nerede Devlet Planlama Teşkilatı? Yok. Merkez Bankası var ama bağımsız değil. Kamu İhale Kurumu var, bağımsız değil. Gelir İdaresi Başkanlığı var, özerk değil. Ve beyler <clears throat> devleti maalesef kuralsız yönetiyorlar. Kuralsız devlet olmaz. Kural ne? Devlet nasıl olacak? Şeffaf olacak. Devlet nasıl olacak? Hesap verebilir olacak. Devlet nasıl olacak? İsraftan kaçınacak. Üçü de yok. Devletimizde üçü de yok. Şimdi kim diyebilir bana şeffaf bir devlet var? Adam biz yirmi bir B ile ihale yapıyorsun diye kızıyorduk. Şimdi talimatla diyor ki şu yolu diyor, Kınalı Malkara'yı şu müteahhite ver, otur pazarlık yap, mütabakat sağla, imzala diyor ya. Böyle kuralsız bir devlet olabilir mi? Hesap verebilirlik yok, şeffaflık yok. Bir proje daha söyleyeyim. Türkiye'yi dünya milletler ailesinin en saygın ülkesi yapmak Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi misyonudur. Bizim Cumhurbaşkanımız kapılarda beklemeyecek. otuz askeri şehit eden, şehit edilmesine sebep olanın kapısında bekleyen bir Türkiye Cumhur, Cumhurbaşkanı var ise Türkiye Dünya Milletler Ailesi içinde saygın bir yerde değildir. Mal varlığıyla tehdit edilen bir cumhurbaşkanı varsa Türkiye Dünya Milletler Ailesi içinde saygın bir yerde değildir. Aptal olma diye mektup yazılan, tehdit edilen bir cumhurbaşkanımız varsa Türkiye Dünya Milletler Ailesi içinde saygın bir noktada olamaz. Bizim projemiz özgür insanların yaşadığı, demokratik devletin olduğu, örgütlü toplumun olduğu bir Türkiye inşa etmek. Ve bir proje daha söyleyeyim Numan Bey, Bekir Bey. Bizim projemizde TÜRGEV gibi, TÜGVA gibi, Türken gibi vakıflar üzerinden devletin, milletin parası yurt dışına kaçırılmayacağı gibi bu paraları çatır çatır geri getireceğiz. Al sana proje. Al sana proje. Bunları yapacağız. Helalleşeceğiz, kucaklaşacağız. Ama kimse kusura bakmasın. Çalınan kör kuruşu takip edemezsek de o iktidar bize haram olsun. Bunu da yapacağız. Proje. Bak söyleyeyim. Türkiye'de yüz otuz milyar dolar iki bin on sekizde sıcak para vardı. Bekir Bey, Numan Bey, iki bin on sekiz yüz otuz milyar dolar. <clears throat> Şimdi kaç lira var haberleri yoktur da ben söyleyeyim. kırk milyar. Nereye gitti? Senin güven ortamı yok. Bir ülkeyi diktatör yönetiyorsa yabancı ülkeden para gelmez. O ülkede hukuk yoksa, demokrasi yoksa, sistem yoksa, kural yoksa kimse sana para getirip yatırım yapmaz ya da senin ülkende bu parayı bulamaz. Ve israf, şeffaflık bizim olmazsa olmazımız, bunlar kural. Döviz garantili ihaleleri iptal ediyoruz kardeşim. Al sana proje, yap işlet devret, kamu özel işbirliği yok. Fiyat İstikrar Komisyonu diye bir şey kurdular. Bunu lağvedeceğiz. Al sana proje ama Merkez Bankası'nda adam gibi Merkez Bankası yapacağız. Bugün tehdit etmiş Merkez Bankası. Tehdit etmiş ve demiş ki elimizde listeler var. E var. Ne listesi? Döviz alan satan. Merkez Bankası Başkanı önce şuna bir söyle ya. Sen yirmi Aralık Pazartesi günü iki bin birde kur korumalı mevduatı koyduğunda kim on sekizden dolar sattı, kim tekrar on sekize sattığı doları on ikiden geri aldı? Açıklıyorsan bunu açıkla, biz de bilelim. Liste açıklayacakmış. İş alemini tehditler başladı şimdi. Zaten ihracatçıya da diyorlar ki para ihracat mı yaptın? Ey güzel. Yüzde kırkını Merkez Bankası'na satacaksın dövizi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu ekonomi yönetimi beceriksizlikle açıklanamaz. Tekrar söylüyorum. Bu kötü ekonomi yönetiminin sebebi Erdoğan'ın ve kadrosunun beceriksizliği değil. Beceriksizlikle izah edilecek noktanın çok çok üstünde. Neyle açıklanabilir? Bu ihanetle açıklanabilir. Bu ekonomi yönetimi ihanet yönetimidir. Stratejik Kalkınma Teşkilatı kuracağız beyler. Numan Bey, Bekir Bey. Varlık fonunu kaldıracağız. Al sana proje. Varlık fonu üzerinden devletin yağmalanmasına son vereceğiz. Ekonomik ve Sosyal Konsey'e çalışacak. Siyasi ahlak kanunu çıkaracağız. Siyasetten zenginleşme devrine son vereceğiz. Başka? Devlet ehliyetle ve liyakatla yönetilecek. Dış politikamızı yüz seksen derece tersine çevireceğiz. Al sana proje. Ve Suriyeliler dönecek kardeşim. Ya dönecek ya dönecek. Türkiye'nin altı milyon sığınmacı, mülteci adına ne derseniz, geçici koruma e, statüsündeki sığınmacı değil, ne derseniz deyin. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir politika yok. Türkiye'nin sokaklarının, mahallelerinin huzurunun daha fazla kaçmasına da müsaade etmeyeceğiz. <coughs> Katar'la ilişkilerimizi gözden geçireceğiz. Al sana proje. Enerji ve tarımda dışa bağımlılığı, dışa bağımlılığa son vereceğiz. Al sana proje. Mikro bir şey de söyleyeyim. Proje çok.
Çiftçinin Tarım Kredi Kooperatifi ve Ziraat Bankası borçlarının faizlerinin alayını siliyoruz. Proje bu. Küçük esnafın, KOBİ'lerin, Halk Bankası ve benzeri bankalardan aldıkları kredilerin faizlerinin tamamını da siliyoruz. Al sana proje. Proje sayarak zamanınızı da almayayım. Seçim yaklaştığında seçim beyannamemizde bunu ortaya koyacağız. Evet, vakit epey olmuş. Not çok. Bitirelim. Bunu bitirirken bir şey söylemek istiyorum. Şu kur korumalı mevduata e, kaç ay oldu? Ocak desen yedi, yedi ay. yedi ayda altmış milyar ödedik ya. altmış milyar. Nasıl ödedik? Söyleyeyim. Bir daha söyleyeceğim bunu. Bunu bıkmadan söyleyeceğim. Çünkü gözümüzün önünde devlet yağmalanıyor arkadaşlar. Murat Bey'in parası var. Mehmet Bey'in yok. Fakir. Murat Bey bankaya bir milyon yatırmış. Kur korumalı mevduat kapsamında. üç ayda olmuş. üç ay önce yatırdı bir milyon. Veriyoruz Murat Bey'e bir milyon yüz doksan dokuz bin lira. Buyur Murat Bey. Parayı nereden alıyoruz? Mehmet Bey gibi garibanlardan aldığımız vergilerden. K D V'si, Ö T V'si, şusu busu. Benzinlikler vergi dairesi oldu. Bu yüz doksan dokuzun otuz beş bin lirası bankanın yasal faizi, yüz altmış dört bin lirası fakir fukaradan toplayıp Murat Bey'e verdiğimiz para. Allah'tan reva mı ya? Böyle altmış milyar para gitti yedi ayda. altmış milyar T L'den bahsediyorum. altmış milyar T L'den bahsediyorum. Şunu hala açıklayamadılar. yüz yirmi sekiz milyar nerede? Kimlere satıldı? Nasıl satıldı? Yok. Geçtik ondan. O gece yani yirmi Aralık iki bin yirmi birde kimler doları on sekize sattı? Sabah, çok değil sabah. <coughs> Ertesi gün on ikiden geri aldı ya. Kimleri nasıl zengin ettiniz bir gecede ve fakirin fukaranın parasını kimlere peşkeş çektiniz? <coughs> Bunun da hesabını soracağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Anadolu'yu karış karış dolaşacağız. Sadece bu salı günleriyle sınırlı kalmayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi sahada milletvekillerimizle, örgütümüzle, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla yaklaşan seçime hazırlanıyoruz. Ve Erdoğan'a bir tavsiyede bulunarak bitirmek istiyorum. Şimdi bu AK Parti fena inişte şu anda. Erdoğan'a tavsiyem şu. Seçim zamanında yaparsan sen ilk beşe giremiyorsun Erdoğan. Gel seçimi Kasım'da yap, belki üçüncü olursun. Evet, çok teşekkürler.